Merhaba arkadaşlar, Dilberin Enfes Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün son zamanlarda yasaklarla beraber dışarıya çıkıp ihtiyaçlarımızı gideremediğimiz için evde sizinle beraber doğal ekmek yapımı deneyeceğiz. Bunun için öncelikle çok kolay malzemeleri var. Çıkıp da ekstra bir şey almanıza gerek yok. Muhtemelen herkesin evinde bulunan eşyalarla gerçekleştireceğiz. Öncelikle bunun için altı su bardağı unumuzu aldım. Şöyle bakın, yaş mayam var bir paket. Yalnız yaş maya olmayanlar kuru mayayla da işlem gerçekleştirebilir. Bunun için bir yemek kaşığı şekerim, bir yemek kaşığı tuzum, üç su bardağı da suyum var. Yalnız suları birazdan ısıtacağım. Biraz ılık olacak ki mayam hamurumu daha çabuk kabartabilsin. İşleme başlayacağız beraber. Evet arkadaşlar, üç su bardağı suyumuzu ılıttık. Öncelikle bunun içerisine hazır mayamızı alıyoruz. Yaş mayamızı alıyoruz. Dediğim gibi evde yaş mayası olmayanlar hazır kuru mayayla da işlem gerçekleştirebilir. Öncelikle ılık suda mayamı tamamen eritmeye çalışıyorum. Evet, şu an eriyor gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş suyun bulandığını siz de görüyorsunuzdur. Şu an mayam tamamen kendisini saldı. Burada şekeri kullanmaktaki amaç e, mayayı daha e, hazır kıvama getirip hamurumuzu daha güzel kabartması için. Yani daha az da kullanabilirsiniz ama maya işlevini e, daha çabuk e, gerçekleştiremeyebilir bu aşamada. Şöyle tamamen eridi bakın. Tamamen eridiğinden emin olduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı ayırmış olduğumuz şekeri de ilave ediyoruz. Yine karıştırmaya devam edeceğiz. Bakın şöyle göstereceğim. Köpürmeye başladı. Bu mayamızın şu anda hazır hale gelmeye başladığının bir işareti. Yine karıştırmaya devam edeceğim. Evet, şu anda ben kokusunu alabiliyorum. Siz de yaklaşık bir iki üç dakika e, çırptıktan sonra mutlaka bu kokuyu alacaksınızdır. Bunu biraz dinlenmeye bırakacağım. Şöyle e, altı su bardağı önceden hazırlamış olduğum unum hazır. Bunun ortasını şu şekilde açacağım.
Şöyle tamamen açtım bakın. Tuzum yine bir yemek kaşığı olacak şekilde bütün her yerine eşit dağılacak biçimde şöyle ilave ediyorum. Biraz harmanlayacağım. Mayayla tuzun direkt karışmamasına e, dikkat etmeniz gerekecek. Çünkü tuz ve maya hemen karışırsa e, kabarma işlemi olmayacaktır. Bilginiz olsun. Tuzumu da ilave ettim. Tekrar unumu bir harmanlıyorum. Evet, ortasını şu şekilde yine açıyorum. Evet arkadaşlar, tamamen e, bu şekilde unumu ayırdım. Mayam da şöyle tamamen kabarmış bir vaziyette. Bakın siz de görüyorsunuzdur, köpürdü, şu anda hazır. Yavaş yavaş ekleme işlemine geçeceğim. Şöyle içeriden, direkt dışarıdan değil, yavaş yavaş yine yoğurma işlemine başladım. İlk etapta dediğim gibi altı su bardağı un ekledim ama e, yine ilave etmeye devam edeceğiz. Yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. E, elimize yapışacak ama elimizde kalmayacak. Bu detay önemli. Yani dilerseniz su yerine süt de kullanabilirsiniz. Daha önce sütle de denedim. Onunla da lezzeti çok güzel oluyor. Bu uçaklarda falan dağıtılan puf ekmekler var ya, onlar gibi oluyor lezzeti. Yalnız sütle biraz daha erken bayatlıyor. Yani e, suyla biraz daha uzun kullanabilirsiniz ekmeklerinizi. Bunu yavaş yavaş dahil ediyorum. İlk etapta böyle cıvık bir hamur olması çok normal. Unu birdenbire eklersek tekrar e, hamurun kıvamını tutturamayabiliriz. O yüzden yavaş yavaş eklemek her zaman daha mantıklı olacaktır. üç su bardağı daha e, unu ekledim. Yine harmanlamaya devam edeceğim. Biraz daha koyulaşmaya başladı hamurum. Çevresinden toparlayarak almaya gayret ediyorum.
Şu an için toplamda sekiz bardak oldu unumuz. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemimiz devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi kıvamı hazır. Hamur elime yapışıyor ama elimde kalmıyor. Yani bu kıvama dikkat etmemiz gerekecek. Ekmeğimizin istediğimiz gibi olması için. Şöyle yine yoğurmaya devam ediyorum. Ara ara alttan üste doğru çevirmeniz gerekecek. Bu aşamada unun tamamen hamurun içerisinde kaybolduğundan emin olmamız lazım. Ee, tam olarak mayalanması için. Bakın size anlatmak istediğim kıvam bu. Hamurum elime yapışıyor ama elimde kalmıyor. Yani bu kıvamı tutturmanız önemli. Güzel bir yoğurma işlemi tamamlarsanız eğer ekmeğiniz çok güzel olacaktır. Yine şu şekilde de gösteriyorum bakın. Şöyle toparladım. Benim hamurum hazır. Şu an streç filmle artık saracağım ve beklemeye bırakacağım. Arkadaşlar bakın streç filmle sardım. Şöyle hava almayacak şekilde. Evde streç filmi olmayanlar güzel bir bezle kapatabilir. Bez nemli olmayacak ilk etapta. Veya temiz bir poşetiniz varsa temiz bir poşeti üstünden geçirip kenarından veya altından bağlayabilirsiniz. Hava almaması bizim için önemli olan. Bir kırk kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Bu, ara, bu arada da e, biz de beklemeye koyalım. Evet arkadaşlar, şu anda e, hamurumuz gördüğünüz gibi kabardı ve mayalandı. Ağzını açıp artık ufak ufak bezeler haline getirmeye başlayacağım. Hava almaması önemli demiştim. Yani hava alırsa e, bu kıvamı almayacaktır. Mutlaka o konuda e, dikkat etmeniz gerekecek.
Şöyle bir harmanlayıp tekrar maya kokusunu atmasını sağlayacağız. Yoksa ekmekleriniz maya kokacaktır. Maya kokmaması için gerekli işlemi gerçekleştireceğim. Şöyle bakın, önceden hazırladığım iki tane biraz un serperek ayarladığım tabaklarım var. Onların içerisine ufak bezeler halinde alacağım. Siz ekmeğinizi ne kadar büyük yapmak istiyorsanız o kadar büyük bezeler gerçekleştirebilirsiniz. Ben şu şekilde göstereceğim. Şöyle ayarlayıp bir tutam. Yuvarlama konusunda sıkıntı yaşayan arkadaşlarım şu şekilde dışarıdan içe doğru alarak bezelerini yapabilirler. Bakın şöyle gerçekleştirdim bir tanesini. Bu şekilde bir hamur benim işimi görecektir. Ben çok büyük ekmek yapmayacağım. Biraz daha ufak olsun istiyorum. Çok fazla parça kalmasın. En azından bir kullanımda e, yenilebilsin. Yine aynı şekilde bakın dışarıdan içe doğru. Eğer hamurunuz biraz cıvık olduysa ellerinizi una batırıp da işlem gerçekleştirebilirsiniz. Yalnız çok unlamadan hafif elinize yapışmayı önleyecek derecede. Bakın şöyle. Şöyle ayarlıyorum. Yani tam olarak avucum e, hizasında diyebilirim ölçüleri. Şöyle. Yine şu şekilde. Buradan alırken de aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Hem aynı zamanda dediğim gibi maya kokusunu da tamamen çıkarmış olursunuz. Şöyle altını toparlıyorum. Burada dört adet bezemiz var. Yine elimde kalanları da şu şekilde toplayabilirim. Siz de aynı işlemi yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi unla da gerçekleştirebilirsiniz bu işlemi. Şöyle beşinci bezemiz oldu. Şöyle tutuyorum bakın, şu şekilde ayarlıyorum. Şöyle sıkarak kesebilirsiniz veya bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Tamamen çıkarıp parçalara ayırabilirsiniz. Benim bu şekilde daha kolayıma geliyor. Evet, böyle altıncı bezemiz oldu. Burayı da iki beze halinde alacağım.
Yine demin de söylediğim gibi şöyle dışarıdan içe doğru, aşağıya doğru kıvırarak üst tarafın daha pürüzsüz bir görüntü almasını sağlayabilirsiniz. Şöyle yedi. Son olarak sekizinci bezem olacak. Şöyle bakın, onu da yaptım. Yine aynı şekilde önüme biraz un. Çok az bakın. Dağıtıyorum onu da. Sadece bir yerde toplanmaması gerekiyor. İlk olarak yaptığım bezemi alıyorum. Şekil vermeye başlıyorum. Şöyle ortasından kenarına doğru biraz daha bu şekilde basarak yayvan bir görüntü elde edebilirsiniz. Bunu yapamayan arkadaşlarım uç kısımlarını yuvarlayıp ortasından da şu şekilde basabilir. Yine aynı görüntüyü alacaktır. Hamurumuzun mayası muhteşem olmuş. Yani şu an elimde işlem yaparken bile kabarmaya devam ediyor. Siz de görüyorsunuzdur eminim. Şu şekilde uçlarını düzeltiyorum ve şekil veriyorum. Basa basa işlem gerçekleştiriyorum. Biraz daha açılsın istiyorum. Şöyle de göstereceğim size. Uçlarını biraz daha sivriltebilirsiniz. Veya vermek istediğiniz başka bir şekil varsa ekmekte başka bir şekilde verebilirsiniz. Evet, benim bir tane ekmeğim hazır. Onu şu şekilde önceden e, yağlı kağıt döşemiş olduğum tepsime yerleştirdim. E, yani bu sayede altını yağlamak veya e, hafif ıslatmak zorunda kalmayacaksınız. Hem temizliği de daha kolay oluyor. Yani bu şekilde e, yağlı kağıtlardan yerleştirerek işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi ikinci bezemi alacağım. Bu arada diğer bezelerim bakın e, yine aynı şekilde mayalanmaya devam ediyor. Kabarıyorlar. Biraz ellerimle açacağım. Evet, ekmek şekli vermeye özen gösteriyorum. Şöyle bakın yine göstereceğim. Evet, ekmeklerim biraz daha ufak olacak benim. Çünkü ben başta da söylediğim gibi ufak seviyorum. Evet, tepside de yine son şeklini verdim. Üçüncü bezemize geçiyorum.
Hamurumuz çok cıvık da değil, çok sert de değil. O yüzden şekil alması çok kolay oluyor. Yani dilerseniz e, söylemiş olduğum ölçülerde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu şekilde e, daha rahat şekiller verebilirsiniz ekmeğinize. Evet arkadaşlar, üçüncü ekmeğimi de yaptım. Hakikaten çıtır çıtır ve fırından alacağınız ekmeklerin kıvamında olacak. Kesinlikle denemelisiniz. Arkadaşlar bezelerimi biraz daha ufaltarak e, diğer tepsimde çiçek ekmek yapmak istiyorum. Çünkü kızım çiçek ekmeği daha çok seviyor. E, şu şekilde bakın, e, orada beş tane ekmeğim hazır benim. Bu grubu da çiçek ekmek olarak tamamlayacağım. Biraz daha şöyle yatsılaştırıyorum avucumun içinde bezemi. Çünkü bu beze mutlaka şişecek. Kendisini toparlayacak. Bu işlemi tamamen tepsinin içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Şu şekilde bir bezeyi ikiye bölmüştüm zaten. Öncesinden hazırladım. Bakın şöyle. Yine hamurları dip dibe yerleştireceksiniz. Ki mutlaka yapışmış olsunlar birbirlerine. Şöyle bakın, bir bezeydi. Bir bezeyi tam olarak ortadan ikiye ayırıyorum. Tekrar bir hafif yoğurma işlemini yaptıktan sonra avucumun içinde düzelterek tekrar yerine yerleştireceğim. Yine aynı şekilde hafif bir yoğurma işlemi yaptıktan sonra ön yüzeyinin pürüzsüz olmasına dikkat ediyorum. Tamamen birbirleriyle dip dibeler bakın. Yani bu şekilde bütün bir ekmek almış olacağım ben. Yine aynı şekilde bunu da tam olarak ortadan ikiye ayırıyorum. Evet arkadaşlar, son olarak son parçayı ekleyeceğim.
Bir parça daha alırmış ama biraz daha ellerimle açarak bu kısmı genişleteceğim. Siz de aynı işlemi yapabilirsiniz. Yani bunu yaparken korkmayın lütfen. Çünkü zaten mayalı bir hamur olduğu için bu e, biraz daha tepside mayalandıktan sonra mutlaka e, çok daha güzel bir kıvam alacaktır. Bakın şu şekilde ben büyüttüm. Siz de dediğim gibi aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, artık susamlama işlemine geçeceğim. Önceden kavurmuş olduğum susamlarım var. Onları da üzerine ilave ederek susamlarını ilave ederek fırına alacağım. Yalnız onun öncesinde yaklaşık olarak bir yirmi dakika daha e, tepside mayalanması için bekleteceğim. Bu arada iki yüz otuz derecede önceden ısıtılmış fırınımızın hazır olması lazım. Ekmeğimizi yaparken dikkat edilmesi gereken en püf nokta e, mutlaka bir tencere içerisine, yani sapları yanmayacak derecede bir tencere kullanabilirsiniz. O tencerenin içerisine hazır bir su e, fırınımızda mutlaka bekliyor olsun. iki yüz otuz derecede ısınmış olsun. Çünkü fırın ne kadar nemli olursa ekmek o kadar çıtır çıtır ve lezzetli olacaktır. Bunu da e, atlamadan söylemek istiyorum. Bu arada ben mayalanması için, tepsi mayası için bekleteceğim. Bir on beş dakika daha e, tekrar bekleyeceğim. Son aşamada e, bize lazım olacak malzemelerimiz, yani ben susamlı sevdiğim için susam mutlaka ilave edeceğim üzerine ama siz e, sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz. E, üzerlerine su, normal bildiğimiz çeşme suyu fırçamla çok hafif bir şekilde süreceğim. Ee, biraz suyu bol olabilir, yani tepsi kağıdı ıslanabilir. Bunlar sizi korkutmasın çünkü ekmek zaten suyu seve-, sevdiği için e, bu konuda sıkıntı yaşamayacaksınız. Bir de keskin bir bıçağa ihtiyacımız var. E, çizikler atacağız hamurumuzun içinin çiğ kalmaması için. E, ben size öncelikle şu şekilde üzerine örtmüş olduğum tepsilerden bir tanesini açacağım ve mayası gelmiş, onu da şöyle göstereceğim. Yani istediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Benim önceliğim e, birkaç tane şekil olacak. Siz dilerseniz normal ekmek kıvamında da yapabilirsiniz. Dilerseniz e, daha farklı şekillerde verebilirsiniz. Şu şekilde bakın, fırçamı ıslatarak ekmeğimin bütün yüzeyini ıslatıyorum. Ekmek suyu ve nemi seviyor arkadaşlar pişerken. Yani o yüzden korkmadan ıslatabilirsiniz yüzeyini.
Bu işlemi gerçekleştirirken yoğurt da kullanabilirsiniz. Yoğurt daha kırmızı bir ekmek almanızı sağlayacaktır. Ben normal klasik ekmek yapmak istediğim için bugün yoğurt kullanmayacağım üzerine. Daha sonraki çekimlerimizde bir de yoğurtla deneriz. Sadece renk farklılığı olacaktır. Yani ekstra kattığı bir özellik yok. Şöyle bakın ıslattım. Bu arada kabaran hamurumu etkilememeye çalışıyorum. Çünkü bu aşamadan sonra hamura verilecek herhangi bir zararda hamur tekrar şişmeyecektir. O yüzden bu konuda dikkat etmemiz gerekecek. Hamur kabarmaya başladıkça şu uç kısımlarının şekilleri bozulabilir. Onlara hafif bir şekilde tekrar şekil verebilirsiniz. Ee, ondan korkmayın. Evet, şu an bakın şöyle çok hafif kesikler atacağım. Bu birinci şeklim olacak benim. Bir tanesini şu şekilde yandan çizmek istiyorum. Bu da şu şekilde tam ortadan. Hepsi çok farklı şekillerde olacak. Bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Bunu yapmazsanız, havasını almazsanız ve içi e, çiğ kalacaktır. Yine aynı şekilde bakın bu işlemi yapıyorum. Bunu da yine aynı şekilde ortadan çizmek istiyorum. Bunlara da şöyle susamlarını ilave ediyorum. Çok fazla kullanmayacağım ama hafif lezzet vermesi adına şöyle bakın. Evet, çiçek ekmeğimiz bu anlamda daha susamlı olacaktır. Siz de biliyorsunuz çiçek ekmeği daha susamlı oluyor. Şimdi size fırına öncelikle koymuş olduğum suyu göstereceğim. En alt zeminde. Onun için hazırlanalım. Evet arkadaşlar, bakın şu anda koymuş olduğum tenceremden buharlar çıkıyor. Yani bunu fırınınızın en zemin kısmına yerleştireceksiniz. Pişerken buharla beraber pişeceği için ekmeğiniz çok daha çıtır ve lezzetli olacak. Evet arkadaşlar, tam olarak şu anda fırınıma yerleştirdim ve pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık olarak yirmi yirmi beş dakika fırında kalacak ve alacağım ekmeklerimizi. Evet arkadaşlar, şimdi ekmeklerimiz hazır, artık fırından aldık. Bu çiçek ekmeğimiz şu an hala sıcak, ona çok dokunamıyorum. Yalnız bunları öncelikle almıştım. Bunlardan bir tanesini şöyle size bakın göstereceğim. Tamamen dokusunu, altını şöyle yumuşaklığına ve çıtırlığına bakabilirsiniz. Şimdi bir tanesini böleceğim.
Size tam olarak iç dokusunu göstereceğim. Şöyle bakın. Oldukça yumuşak. Şöyle. Yine şöyle. Ee, bu arada benim ekmeğim, e, yani unum kepekli. Siz normal unla da e, ekmeğinizi yapabilirsiniz. O yüzden benim ekmeklerim biraz daha esmer duruyor. E, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.